Mutluluğun sana bir borcu yok. Hiçbir sabah seni mutlu uyandırmak zorunda değil. Hayatın sürekli seni tatmin etmek zorunda olduğu bir görevi yok. Ve sen sürekli bu iyi hissetmeliyim baskısından yorulmadın mı? Belki de sorun mutlu olamamakta değil, mutluluğu yanlış yerde aramakta. Bize hep mutlu olmamız gerektiği öğretildi. Sanki üzülmek kusurmuş gibi. Çocukken bile ağladığımızda ağlama, gül biraz dediler. Sanki kızgınlık, öfke hayatın doğal akışı değilmiş gibi. Oysa ki gerçekler bambaşka. Mutluluk ev sahibi değildir, misafirdir. Gelir, oturur, sana biraz eşlik eder ve kalkıp gider. Ve giderken sana beni tut diye bir söz vermez. Mutluluğu hapsetmeye kalkarsan o senden daha hızlı kaçar. Çünkü mutluluk hapsetmeye gelmez, o akış ister. Gelip gitmeleri, iniş çıkışları, dönüşümü sever. Bir düşün, insan kalbi bile dümdüz attığında ölür. Çünkü yaşam dediğimiz şey iniş çıkışların ritminde var olur. Mutluluk da öyledir, inişli çıkışlı ve o inişler seni sen yapan yerlerdir. Oysa biz ne yapıyoruz? Mutluluğu hep o en yüksek seviyede tutmaya çalışıyoruz. Sanki sürekli yaz mevsiminde yaşamak mümkünmüş gibi. Oysa hiçbir mevsim sonsuza dek sürmez ve bu kötü bir şey değildir. Çünkü kış olmazsa bahar anlamını yitirir. Bazen mutsuzluk sana senin bile fark edemediğin yerlerden çıkarır. Bazen huzursuzluk sana değişme cesareti verir. Ve bazen tatminsizlik burada yapamam diyerek sana yeni bir kapı açtırır. Mutluluğu kovalamak yerine yürümeye devam et. Çünkü onu doğrudan hedef haline getirdiğinde hayatını sürekli bir yarışa dönüştürürsün. Oysa sen anlamlı yaşadığında, kendine dürüst ve sadık olduğunda mutluluk zaten gelir ve geldiğinde kapıyı çalmadan içeri girer. Şimdi sana bir soru soracağım. En son ne zaman sadece var olmakla yetindin? Hiçbir şeyin eksiksiz olmasına odaklanmadan bu anda böyle olsun diyerek. Belki bir kahve içerken, belki sokakta dolaşırken, belki sadece sessiz bir odada otururken. İşte mutluluk tam da böyle zamanlarda gelir. Ama biz genellikle daha fazlası olmalı diyerek <laughs> o anı mahvederiz. Mutluluğun sana bir borcu yok ama senin kendine bir borcun var. Gerçek hissetmek. Sadece iyi değil, gerçek hissetmek. Bazen bu gülmek olur, bazen üzülmek, bazen ağlamak, bazen kırılmak, bazen hiçbir şey yapmamak. Hepsi insan olmanın parçaları. Sürekli mutlu olmaya zorlamayı bırak.
Mutluluk geldiğinde tadını çıkar ama gittiğinde de üzülme. Çünkü geri gelecektir. Sen yürü, o seni bulur ve unutma, mutluluk bir hedef değil. Yolun bazı günlerinde sana verdiği bir hediyedir. Onu kovalamak yerine yürümeye devam et.